Merhaba arkadaşlar. Burası bizim kalorifer dairemiz. Çok sıcak oluyor. Tavuklarımızı kışın burada koruma altına aldık. Ama içlerinden bir tane sarı tavuğumuz yine gurk olmuş. 5-6 yumurta buldum, hemen üzerine yatıyor. Aslında civciv çıkartma niyetimiz yok. Çünkü onlar hasta oluyorlar. Ben çok üzülüyorum. Onun için çıkartmayalım dedik. Ama bir aydır tavuğumuzu gurktan vazgeçiremedik. Onun için dedik hadi günahına girmeyelim. Ona biraz altına yumurta atıp civciv çıkartmasını sağlayalım dedik. Şimdi ben ona şöyle bir yer hazırladım. Şuraya yem ve su koyacağım. Şuraya da yumurtaları koyacağım. Biraz sonra gösteririm. Burası çok sıcak. Burada kaloriferimizin motoru var. Bu borularda sıcacık. Tavuklar burada hiç üşümeden kışı çıkarttılar. Böyle bir tane daha odamız var. Ama burası gurk tavuğumuzun odası olacak. Burası tavuklarımın folluklarıydı. Buraya yumurta yapıyorlardı. 5-6 tane yumurta olmuş. Hemen gurk tavuğum üzerine yatmış. İlla ki civciv çıkartma merakı var. Ben de ona kıyamadım. Günah olmasın diye izin verdim. Artık bu civciv çıkartacak. Şimdi bunu öbür hazırladığım odaya taşıyacağım. Şimdi tavuğumu kaldıracağım. Ve yumurtalarını şuraya geçirmek istiyorum. Ama bu nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Şuraya geçireceğim. Kamera, telefonumu tutan yok. Neyse. Geçirdikten sonra göstereceğim size. Artık telefonumu tutan olmayınca. Şimdi böyle yumurtalarını gösteririm. Elime alırım tavuğumu da. 11 tane yumurta koyduk. Bulabilirsem bir iki tane daha koymayı düşünüyorum. Biraz sonra tavuğu yatıracağız. Şurada yumurtalarını koydum. Kendi yumurtalarını. Herhalde içine yeni yumurtlayan da olmuş. 3, 6, 9, 11, 13 tane yumurta olmuş. Ben aslında dün buna 11 tane yumurta koyduydum. 2 tane daha çoğaltmış. Hadi bakalım al yumurtaları altına. Yumurtaları altına al kuzum. Al anneciğim al. Al, onlar senin yavruların olacak sonra. Aferin sana. Aferin güzel kuzum. Çek annem, aferin sana. Çoğaltmışlar senin yumurtalarını. Bakalım 13 yumurtanın nasıl hakkından geleceksin. Bilemedim de hangi birisini alacağımı. Artık fazladan 1-2 gün daha basacaksın gibi görünüyorsun. Aradan 21 gün geçti. Ben bu tarihte İstanbul'daydım. Civcivlerimin çıkışını göremedim. Artık onlarla eşim ilgilendi.
Şimdi çek şöyle. Ben şöyle kaldırayım. Evet, tavuğumuz Kaldırayım. Cibicikleri çıktı. Bakalım kaç tane çıkmış. Evet. 3, 6, 8 tane çıkmış. 3 tanesi yumurtanın hala duruyor. 2 tanesi sarı, 3 gerisi siyah. Bakalım onlara da. Bu da çıkacak. Bunda da şey var. Bunu basma. Basma, basma cibime. Basma cibime. Öldüreceğim. Bunda ses yok. Şuna bakalım. Bunda da ses yok. Bir tane yine ses var. İnşallah çıkar. Hadi bakalım. Hadi sarı kız. Sarı kız hadi. Çıkar bunları da. Hadi. Tamam. Hadi gidelim.
Altına 10 tanesini çıkartmış. Bir tanesi ölmüş. İki tanesi de herhalde çift sarılı yumurta mıydı bilmiyoruz. İki tanesi çıkmadı. Ama bu civcivler çok minik çıktı. Yumurtalar biraz küçüktü. Ondan mı oldu bilemedim. Ama çok tatlılar maşallah. Şimdiden bir şeyler yemeye çalışıyorlar. Anneleri çok vefalı. Onları çok güzel koruyor. Kanadının altında büyütüyor. Aferin size. İki tanesi kendine benziyor. Gerisi hep siyah. Annesi çiğneyecek diye çok korkuyorum. Bir tanesi de acaba annesinin ayağının altında kaldı da mı öldü? Neden öldüyse bir tanesi ölmüş. Otları yemeye çalışıyorlar. Üşüdüler mi altına giriyorlar. Annelerinin altına giriyorlar. Hepsi toplandı bacaklarının arasına. Arkadaşlar desteğiniz için kanalıma abone olur, yorum atarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. Yine civcivlerimle ara ara sizin karşınıza çıkmak istiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi bayramlar.